De Teoman'a gidiyoruz.
Gidelim.
Teoman'ı bu ara çok konuşuyoruz ve ben bundan çok mutluyum.
Çok tatlı.
Enerjisi çok güzel. Sanatını zaten tartışmıyorum ama şimdi Zampara'nın Ölümü diye bir şarkısı var. Biliyoruz hepimiz, çok da severiz. Orada vokalistiyle böyle bir yakınlaşmalar, böyle bir cilveleşmeler, böyle bir flörtleşmeler.
Heh.
Bir izleyebilir miyiz?
Bakalım. Katılsa kazanır yani.
Alança Oskay ismi. Alança. Alança Oskay.
Alança ne kadar değişik isim.
Ya aralarında böyle bir hep konserlerde az önce söyledim. Böyle bir oyun mu artık nedir bilinmez ama yine gündeme geldiler.
He, flört oluyor.
Tabii tabii en son hareketlere bak.
Ay çok tatlılar.
Yani güzel görünüyorlar. En azından şarkıyı dinlemiş olduk bir kez daha.
Teoman ne yapsa bu ara gerçekten gündeme geliyor ve gerçekten de yüzümüzü güldürüyor.
Evet.
İyi ki varsın.
Evet, seviyoruz seni.
Evet.
Seviyoruz. Edis'e geçelim mi TikTok paylaşımına? Yani Kibariye ve Gökhan Çınar az önce söyledim. Hep yapıyoruz ya aramızda biz de.
Evet, biz de yapıyoruz.
<laughs> Aynen. Edis nasıl yapmış, nasıl canlandırmış hadi bakalım.
Bunları gerçekten.
Kibariye oluyoruz birden.
Gerçekten içimizdeki kibariye.
Çünkü maalesef hepimizin başına gelen şeyler bunlar. Edis de çok tatlı yapmış.
Ya çok güzeldi. Bu ne kadar viral oldu ve iki bin yirmi beşin özeti olabilir mi?
Olabilir.
E, olabilir.
Nokta bu kadar. E, bu arada az önceki program T V sekizde yayınlanan bir program ve Gökhan Çınar bize geldiğinde bu programın hepsinin inanılmaz güzel geçtiğini söylemişti.
Evet. Sonra eşi de gelmiş, onu bulup yayınlayacağız vallahi.
Evet, paylaşalım.
Evet.
Hepimizin ihtiyacı var böyle şeylere. Net.
Var.
E, var.
<laughs> Aa, Blok üç hazırmış.
<laughs> Var. Ay hadi dinlesek.
Türkmenistan'da bizi izleyen herkese gitmiş olsun. Çünkü Türkmenistan'dan geldi bu istek şarkı. Şu an herkes bunu dinliyormuş zaten. Ay teşekkür ederiz.
Çok güzel şarkı.
Çok güzel şarkı.
Çok güzel şarkı.
Ya bu çocuk enteresan bak. Blok üç e, hani böyle sanki modern Müslüm Gürses gibi.
Aa.
Böyle damar şarkılar ve sözler inanılmaz güzel. Ben bilmiyorum hani gerçekten dinlediğim şarkılarında rastlamadığım için hiç küfür yok mesela. Ee, çok acayip bir çocuk bu çocuk.
Az önceki tabirin çok iyiydi Ece.
Değil mi? Yani modern Müslüm Gürses bana göre valla.
Bak hepimizin içinde o duygular var. İsteyen istediği kadar inkar etsin. Arabesk seviyoruz. Böyle hani bu tarz şarkıları, ritimleri, daha doğrusu içimizi okşayan diyeyim, hissettiren cümleleri seviyoruz. Blokta bu var. Evet doğru söylüyorsun ve modern Müslüm Gürses tam cuk oldu.
Değil mi? Böyle damar sözler.
Tam.
Şimdi e, size bir video attım gruba e, sevgili ekibimiz. Beş gün önce çıkan şarkısının ezberlendiğini görünce Blok üçün şaşkınlığı ve mutluluğu. Gerçekten çok güzel bir video. Bunu paylaşırsak beş günde e, bir şarkı yayınlıyorlar. Artık hani inanmadığımız şeyler var bazı isimler ama Blok üçün gerçekten dinlendiğini biliyoruz artık.
Evet var. Yani sonuçta beş günde ezberlendiyse bu bana neyi hatırlattı biliyor musun?
Hepimiz dinliyoruz.
Beyaz Şov'a seneler önce tan katılmış da senin bu sene şarkıların çok...
Çok komik.
O bence yüz yılın cevabıydı.
Onu anlatsana.
O da <laughs> onun gibi bir şey.
Kaç senesi? Bayağı eski.
Yıllar evvel.
Tan'ın ilk çıktığı seneler. Beyazıt Öztürk'ün Beyazıt'ı Beyaz Şov'la böyle hani ekranlara herkesi kitlediği seneler, çok güzel konuklar ağırlıyor. Hiç kimsenin çıkartamadıklarını çıkartmayı başarıyordu. Tan da o gece konuklardan biriydi. Beyazıt Öztürk de kendine has üslubuyla bu sene sen şarkılar çıkardın ama yani sanki öncekiler gibi çok etki yaratmadı dedi. Tan o kadar üslubuyla dedi ki öyle mi düşünüyorsun dedi. Ben şimdi dedi birkaç şarkıyı söyleyeceğim dedi. Bütün stüdyo bangır bangır şarkıları bir söyledi, onun gibi olmuş bu.
Stüdyo söyledi, evet. Çok güzeldi. Blok üç de çok şaşırmış ve çok böyle mutlu bir sahnesi var. Onu eğer hazırsa verebiliriz. Beş gün evvel çıkardığı şarkı herkes tarafından ezbere biliniyor. Ya inanılmaz ya. Çok büyük bir mutluluk. Sanki şey...
Sanki Blok üç.
Ay sanki Blok üçüm ben.
<laughs>
Niye bize etkilendim? Çok güzel bir şey ya.
Ama çok güzel. Büyük bir başarı hakikaten.
Büyük başarı. Bu yaşta helal.
Yani ne çok. Yani Bursa'daki konseriymiş herhalde bu.
Evet.
Şarkıyı bence herkes artık playlistine alsın. Çok güzel alsın.
Zaten
Ben de yoktu, ben ekledim.
bence, bence sen al.
Ben aldım, ben dün öğrendim.
<laughs> Herkes almış zaten.
Ben dün bu programda bayağı bir şey öğrendim. Şarkıcıları, şarkıları.
Ati'yi öğren. Bu arada Ati dedik ya.
Ne dedi?
Neydi? Aki, Ati'nin iki Ati Ati,
iki dört iki. <laughs> Ati iki dört iki.
Ati iki dört iki de dün bahsettikten sonra bir story paylaştı durup dururken.
Heh. Ne demiş?
Ee, ailemden birisinin rahatsızlığı nedeniyle Aralık ayındaki tüm konserlerimi iptal ediyorum diye bir açıklama paylaştı siyah fonda.
Aa,
Buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
geçmiş olsun.
Çünkü dün bayağı bir bahsettik. Aynen bu.
Evet.
Bravo ya. Ekibe bak.
Ee, benim için zor bir karar ama şu an tek önceliğim ailemin yanında olmak. Aralık konserleri, biletler zaten tekrar verilecekmiş. Ay iki üç hafta sonrasında yayınlanacakmış yeni şarkısı da. Daha güzel günlerde görüşmek üzere diyor. Çok geçmiş olsun kim hastaysa.
Evet, çok geçmiş olsun ve bütün konserlerini iptal etmiş. Ya ben dün Ati'ye girdim ee, biz seninle konuşunca.
Hı.
Bak böyle Level'ın konseri var ya, hani e, burada hepimiz görüntüledik falan konuştuk.
Evet. Hı.
Aynı derecede kalabalık.
O kadar kalabalık mı?
Ya herkes rap dinliyor Türkiye'de.
Ben de ya biz yani ben en azından kendi adıma konuşayım, bu kadar hakim değildim.
Enteresan bir kuşak geliyor. Evet.
Bu listeler açıklandıktan sonra farkına varmadan bazı isimlerin ne kadar aslında ön plana çıktığını öğrenmiş oldum.
Hı? Ha, keşke. Evet. Yani ben dün mesela kendi çocuğumda buna şaşırdım. Level'ın bir şarkısını söyledi.
Ay paylaşmışsın bir de gördüm.
Paylaştım ama bir yerini kestim.
Ezbere biliyor. Neden, küfür mü var?
Neden biliyor musun? Küfür var. Ve Eymen bunu küfür ed- bağırarak söyledi. Ne yapıyorsun? E, ama şarkıda söylüyor dedi. Şimdi diyebileceğim hiçbir şey kalmadı.
Hmm.
Hayatım dinleme. Nasıl okulda dinliyorlar. Buradan rapçilerimize aslında birazcık minik bir seslenelim.
Seslen.
Çünkü sizi gerçekten çok genç bir kitle dinliyor ve hakimsiniz artık o kitlelere, kabul ediyoruz sizin karşınızda artık. Bir Sezen Aksu yedi sekiz yıldır e, liderliğini koruyor sizin aranızda. E, savaş veriyor, mücadele veriyor kadın.
Ama e, şarkı sözlerinde ne kadar çok küfür kullanıyorsanız bizim çocuklarımızı da o derece etkiliyor. Artık çok normalleştirdik. Hani e, ayıp dediğimiz şeyleri şarkılarda bağıra çağıra okuyorlar. Ne olur vallahi dün ben on yaşındaki çocuğumda birebir şahit oldum. Herkes de şahit oluyordur. Küfürü az kullanalım, etmeyelim hatta.
Aynı fikirdeyim.
Küfür yerine kullanabileceğimiz kelimeler var.
Var.
Var tabii, vallahi var.
<laughs> Var var. Orayı yumuşatabilir en azından, bir şey diyebilir.
Yani zaten küfür, bak psikologların da açıklaması, küfür nasıl bir şey? O sinirini dolduramadığın kelimelerle söylediğin şeyler. Aslında başka kelimeler bulup o kelimeleri kullanabilirsin. Bak Blok üç çok güzel yapıyor ya.
Bence güzel bir uyarı. Bütün anneler hak verdi şu an sana.
Evet, ondan dolayı da zirvede çocuk bak. Blok üç bir röportaj verdi dün. Ben kendimle yarışıyorum dedi. Doğru.
Doğru. Kıvanç Tatlıtuğ gibi. Önündeki tabaktan yemek yiyor.
Evet. Evet. Bravo.
Reynmen'e geçiyoruz mesela.
Geçelim. O unutuldu artık şarkıları.
Şimdi nakara...
O konserden konsere koşturuyor.
<laughs> Yeni bir şarkısı çıkacakmış. İnsafsız.
Evet. Konser konser kendi konseri değil bu arada.
Nakaratını paylaşmış.
Yani başkalarının konseri.
Hayır, tanıdıklarının, arkadaşlarının. <laughs> Evet, niye böyle oldu mesela?
Yani bir tek Rain Man'i gördüğümüz yer. Bir konsere gidince korkuyorum.
Konserler. <laughs> Karşılaşacağız.
Yan tarafta kim oturacak dediğimde Rain Man diyecekler diye. Karısıyla birlikte konser konser geziyor.
Umarım artık kendi konserlerinde gezer.
Evet inşallah.
Bakalım yeni şarkısı nasıl? <laughs> İnsafsız tamam, bende de var. O cepte. Devamını çok anlayamadım.
Yusuf'un yeni şarkısı hayırlı olsun ya. Yani üre, üretimler güzel.
Evet.
Üretin çocuklar. <laughs>
Çocuklara mı bağladık? Ama gerçekten çocuklar boyutundalar baktığımda.
Blok kaç yaşındaydı?
Yeni blok küçük.
O yirmi üç.
E, Reynmen kaç yaşında? Reynmen daha büyük.
O büyük artık.
Reynmen büyük.
O büyüdü artık blokların yanında.
O çoluk çocuğa karışacak yakında.
Ben yirmi üç yaşındaki bir çocuğun bu şarkıları yirmi dokuz.
yirmi dokuz mu? O da çok büyük değilmiş.
yirmi üç yaşındaki bir çocuğun bu şarkıları yazması inanılmaz.
Ne yaşadı acaba ya?
İşte her yaşadı ama blokun özelliği o, biliyor musun?
<laughs> Ne yaşadı ya?
Ee, blok, blok üç ne yaşarsa onu yazıyormuş. Mesela Cemre ile yemek yedi ya, altına yorumları görecektin.
Ne yazdı acaba diye.
Şimdi bu yemekle ilgili ne yazacak acaba <laughs> diye.
Peki şöyle bir mantıken baktığımızda hani tamam da neden kendi isimleri değil bu yeni nesil sanatçı demeyeceğim şarkıcıların.
Değil mi? Ati, blok.
Mesela Blok'un ismi neydi?
Ama rapçiler de genelde öyle oluyor ya.
Unuttum ben. Tamam da Blok niye mesela? Neden Blok? Neden yani? Ati iki dört iki neden?
Onun bir açıklaması vardı.
Ati iki dört iki yani neden iki yüz kırk iki değil de iki dört iki? Bilmiyorum, ben merak ediyorum şahsen.
Bak mesela neden Blok üç ismi diye hemen araştırmaya girdim.
Ha, neymiş?
Blok üç ismindeki üçün anlamı. Bir blok, e, hayır bir bloğun ismi zaten değil, bir dakika. Hakan gerçek ismi bu arada.
Tamam güzel. Hakan çok güzel bir isim.
Evet, Hakan'ın ismi e, Hako olabilirmiş.
Hako yapsaymış. <laughs> Hako.
Ço- çocukluğunun geçtiği mahalledeki bloklardan esinlenerek Blok üç adını almış.
Gerçek mi acaba bu?
Çok değişik.
Blok. Niye üç?
Ee, işte ne diyor? Sahne adının hikayesi Hakan Aydın'ın oldukça ilginç ve anlamlı diye geçiyor. Kocaeli Gebze'de büyüyen Hakan Aydın çocukluğunun geçtiği mahalledeki bloklardan esinlenerek Blok üç ismini almış. Ondan sonra A Ati iki yüz kırk ikinin de gerçek adı Atilla Serin'miş.
Ha, Ati ne olur Atilla'ya. Tamam.
Blok üç ilkokul çağında Yeteneksizsiniz'e katılmış.
Ha, evet, bi- biz vermedik mi yayında onu?
Ya evet verdik.
Verdik değil mi? Dün verdik, evet.
Vay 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 vay.
Verdik mi ya? Vermedik mi? Ben onu yayında mı izledim, öncesinde mi izledim?
Sahne adındaki iki dört iki Antalya'nın telefon alan kodundan geliyor.
Ha, iki yüz kırk iki.
Allah.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Allah'ım neler buluyorlar.
Ben dün yanlış söylememiştim. iki yüz kırk iki işte hissetmişim. iki dört iki değil.
iki dört hayatım Z kuşağı burada söylüyor.
E tamam yani hissetmişim. Tamam, Antalya olduğunu hissetmişim. iki yüz kırk iki demişim. Ne var canım?
iki dört iki diyeceksin. Z kuşağı öyle diyor.
Tamam. Ati iki dört iki. Blok üç. Başka kim vardı?
Hakan Aydın başka.
Level C beş.
Ez, Ezel Poizi.
Poizi var. Ezhel var.
Poizi neden Poizi?
Evet. Poizi neden?
Kuzeni.
Kuzeni? Ha.
Zehir yanlış İngilizce kullanmış. Oradan kuzeni kuzeni poison'ı poizi demiş.
Yok.
Oradan öyle şey olmuş.
Herhalde. Neyse, en azından unutulmuyorlar, öyle düşünelim isimleri.
Neyse bizim de harika avcımız vardı.
Aklımızda kalıyor.
Neriman Aydın mıydı?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Onlar
Şu Safiye Soyman'ın da ismi kendi değil. Birçok sanatçının değil.
Seda Sayan'ın Kadırgalı.
Seda Sayan'ın değil.
Evet.
Kadırgalı Seda Sayan tabii. Hiç kimsenin aynı değil de.
Benim ismim gerçek. Gerçekten sahne adım da Ece Erken.
Ece Erken, bizim ilk tanıtımımız nasıldı Ece Erken?
Ay sus, hatırlamak istemiyorum.
Nur Tuğba, Nur Tuğba, bir sus Tuğba. Sen ne demiştin? Bir şey demiştin, ne demiştin?
Hatırlamıyorum, hatırlamak istemiyorum. Bak hatırlamak istemediğim şeyi geriye atıyorum.
Ama Tarkan'ın yirmi sene önce Amerikan vatandaşı olup senden önce geçtiğini hatırlarsın.
Evet, evet. Şey e, bir programda işte bir şey söylüyorlar falan.
İnsanoğlu.
E, beyindeki hani mesela yeni bilgi gelince eski bilgileri atıyor ya.
Siliniyor.
E, ha.
He.
Ya şu an sana, sen bana ne biçim bir bilgi verdin ki? Acaba hangi bilgim silindi diyor mesela.
Mantıklı bir yorum.
Mantıklı.
Mantıklı bir yorum.
Evet.
Hadi bakayım başka ne var, ne konuşalım. Funda Arar'ın saçlarını konuşabiliriz. Şimdi <laughs> neyse biz...
Biz demiştik.
Evet ya, aklın yolu bir.
İlla Fundacığım baban deyince mi olacak?
Heh, aklın yolu bir.
Hani biz de dedik sana. Olmaz dedik.
Sarı olmamıştı zaten.
Olmamıştı.
İyi ki olmamıştı. Kumral'a tekrar döndü.
Babası daha açık ve net söylemiş.
<laughs> Evet, ne demiş?
Onu verecek miyiz röportajı?
Evet evet ne demiş bakalım. İyi ki dönmüş ama bu konuyla ilgili yorumlarımızı sonra yapacağız. Bir kenara koyuyoruz. Şimdi Instagram'da ünlülerin kazançlarını konuşacağız.
Evet.
Çok ciddi paralar konuşuluyor. Bir storylerden, hikayelerden <laughs> Gökhan Çınar kibar.
Aynen.
<laughs> Neyse, haberimizde duyduğunuz rakamlar şaka değil, gerçek. Bakın kim ne kadar kazanıyor.
Televizyon ayarınızla oynamayın.
Asla. <laughs>